Adıyaman Oto Çekici kanalından herkese selamlar. Bu videoyu kesinlikle es geçmeyin. İçinde çok önemli bilgiler olacak. Konuya girmeden önce şimdi ben videoları genel olarak tesiste veya böyle mükemmel manzaraları yerlerde çektiğim için bizim her seferde böyle güllük gülistanlık bir şekilde gidip geldiğimizi düşünen arkadaşlar olabiliyor. Şöyle bir şey var ki insanın en sevdiği insana bile nazarı değebiliyor. O yüzden videoları gördüğünüzde bir maşallah veya bir dua ederseniz seviniriz. Ee, bunu illa yorumla yapmanıza da gerek yok. Hani yorumda yaparsanız da olabilir. Ee, ama özelden hani kendiniz de gördüğünüzde bir maşallah çekebilirsiniz. Sizlere bugün bugüne kadar başımdan geçen birkaç olayı değineceğim. Normalde biliyorsunuz ben bu tür videolar kesinlikle paylaşmıyorum. Hani başımdan geçen sıkıntıları hiçbir şekilde bahsetmemiştim bugüne kadar. Ticari araçlarda birçoğunuzun bildiği üzere aracın römorkunu kastetmiyorum. Aracın kendisini. Ee, bütün lastiklerde kış lastiği mecburi arkadaşlar. Ben de e, daha on ikinci ayın biri gelmeden, zaten bize mecburiyet on ikinci ayın birinde başlıyor. Bazen hava şartlarına göre bu erkene de alınabiliyor bazı şehirlerde valilik kararıyla. Şimdi ben de günü gelmeden kış lastiklerimi takayım dedim. Çünkü sefere çıkacaktım. Kış lastiklerimizi taktık arkadaşlar. Tabii e, Iveco Daily kamyon ruhsatlısında bir de ben indeks konusunda biraz daha detaycı olduğum için, hani aracım e, yükü biraz daha fazla olduğu için indekse çok dikkat ediyorum. O indeksi de bulmak biraz, e, yük indeksini bulmak biraz sıkıntılı oldu. Adıyaman'da sadece bir yerde hazırda buldum. Hani siparişle değil de direkt e, kendisinde olduğu yer, bir tek bir tanesinde buldum. Kış lastiklerimizi takmak için anlaştık. Aracı içeri çektik. Kış lastiklerimiz takılırken ben gördüm ki oradaki e, hava tabancası, yani bijonları sıkmak için tabanca oluyor ya. Hava tabancası biraz küçük. Hani bizim araçlara göre değil. Orada ustayı bir uyardım. Dedim ki e, şimdi siz bu tabancayla sıkıyorsunuz ama bu tabancanın basıncı yetersiz gelebilir. Tabii onlar da e, dedi biz dedi sonradan boruyla, anahtarla tekrardan kontrol edeceğiz e, bittikten sonra. Neyse o arada bir arkadaş geldi. Ben yazıhaneye geçtim. Orada muhabbet filan ettik. E, belli bir süre geçtikten sonra araç tamam, e, teslim edeceklerdi bana.
Aracın yanına giderken sordum ustaya tekrardan, bijonları tekrar kontrol ettiniz mi diye, dedi kontrol ettik. Tabi ben de haliyle aracı alıp evimin önüne park ettim. İki gün sonra seferim vardı. Ve iki gün sonra Adıyaman'dan İstanbul'a çıkmak için aracımı evin önünden aldım, römorkumu taktım. Sanayiye gittim, arabaları yükledim. İki tane araba yükledim Adıyaman merkezde. Birisini alt kasaya, birisini üst kasaya yükledim. Römorku boş bıraktım çünkü römorka e, Kahramanmaraş'ta bir çekici arkadaşımıza bir araç teslim etmiştim. Ondan alacaktım diğer aracımı. Birçok takipçimizin bildiği gibi benim aracım tekliyken bile, mesela bu çift katlı araç bende yokken bile, aracım kamyonetken bile ben seksen doksan kilometre hızı kesinlikle ve kesinlikle aşmıyorum. Aynı o şekilde yine Adıyaman'dan çıktım, Narlı'ya varmadan, yani Kahramanmaraş'ta diğer aracı almak için gidiyorum ya. Narlı'ya varmadan, yani Adıyaman'dan yüz yüz on kilometrelik bir mesafede e, çok böyle kısa bir sürede, yani o olayın yaşanmasına böyle bir beş saniye falan kala araçta bir tuhaflık hissettim. Böyle bir sanki rot başınız boşluk yapar gibi hafif bir, o da ben sürekli aracın üstündeyim diye. Mesela başka biri bu aracı binse belki ona fark etmezdi. Çünkü dediğim gibi çok milimetrik bir şey hissettirdi. Gazdan ayağımı çektim. O zaman seksen kilometredeydi zaten. Hız sabitleyicim açıktı. Hafif frene dokunduğunuzda biliyorsunuz hız sabitleme devreden çıkıyor. Bıraktım, bir baktım bir gümbürtü geldi. Sol arka tekerim ikisi birden jantıyla birlikte altımdan çıktı. Solumda bir tır vardı. O tırı e, araba hani sol tekerler çıkınca araba birden kendisini sola attı. Tabii ben direksiyonu hiç bırakmadım. Arabayı sağa doğru e, hafif böyle yönlendirmeye çalıştım. Çünkü ani bir hareket e, orada yoldan çıkarabilir. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, kesinlikle tekeriniz patladığında veya bu tür durumlarla karşılaştığınızda freni mecbur kalmadıkça kullanmayın. Ee, bu size bir tecrübe olsun. Çünkü fren kullandığınızda şu an mantıken anlamanız için bir şey anlatacağım. Traktör kullanan arkadaşlarınız varsa eğer, traktör tarlada sürerken bir tekerin birini kapatırsınız. O fren sistemiyle traktörü çok dar bir açıda döndürür. Ya da paletli araçları düşünün. Hani kepçe falan var ya paletli. Onlarda da bir tekeri durdurur, diğer tekeri ittiğinde, mesela diyelim sol tekeri durdurdu. Sağa ittiğinde ne olacak? Araç sola doğru ilerleyecek. Yani yönünü sola doğru verecek. Onlarda biliyorsunuz direksiyon yok. Tekerin birini durdurur, diğerini hareket eder. O şekilde gider. Sol arka teker çıktı. Ben kesinlikle ve kesinlikle fren yapmadım.
E, çünkü hani ben ilk etapta şasi kırıldı diye düşündüm. Çünkü bir gümbürtü geldi, araba yere oturdu. Sola doğru atmaya başlayınca gazdan ayağımı çektim. Direksiyonu sabit bir şekilde sağa doğru çok milimetrik bir şekilde kırarak e, bir iki yalpalamadan sonra arabayı çok şükür kazasız belasız bir şekilde toparladım. Ondan sonra dörtlülerimi açtım, telefonumu aldım, flaşını açtım, direkt yola doğru koştum. Araçlara uyarı verdim. Çünkü benim aracım hani kenarı çekebilecek bir durumda değildim. Ee, sağ şeritte hafif bir yarısı sağ şeritte yarısı emniyet şeridinde o şekilde durdu araç. Hani yarısından biraz daha fazla sağ e, şeritteydi. Hani emniyet şeridine çok az girebildim. Çünkü sağımda meyil vardı. Hani yolun konumu itibariyle biraz riskli bir yerde. Çok şükür tıra da vurmadık. Tırcı da hatta benim yüzümden az kaldı orta refüje gire. Ee, o da kurtardı çok şükür. Tabi tırcı durmadı bu arada. Ben hemen yol güvenliğini almak için telefonun flaşını açtım. Gittim yol güvenliğini aldım. Tabi arkadaşlar burada anlatırken anlatması çok kolay. Zaten gördüğünüz gibi sol arka tekeri şu anda yaklaştırdım. Orada bir parça yok. Bisikletlik dediğimiz e, parça yok. O da o esnada kırıldı. Aracın diskin üstünde gittiği için diski parçaladı, foryayı parçaladı. Ee, şey bijonların hepsi yerinde duruyordu ama somunları çıkmıştı. Yani bijon kesme olayı değildi. Civatanın sıkılmamasından dolayıydı. Buradan sanayicilere gerçekten büyük bir sitemim var. Bu sadece lastikçi değil. Bütün esnafımız gerçekten işini çok aşırı bir şekilde savsaklamaya başladı. Yani işin üstüne çok düşmemeye başladı. Ee, bunu tabii genel olarak anlatıyorum ama hani bunu hepsi öyledir demiyoruz. Bu işi dört dörtlük yapanlar da illaki olabiliyor. Ondan sonra polis çağırdım. Dubaları koyduk. Yol güvenliğini aldık. Sağ olsun, Allah razı olsun. Niyazi Kılınç abim var. Zaten bir aracı ben Kahramanmaraş'ta alacağım aracı ona bırakmıştım. Ona haber ettim. Ee, gerçekten hani o gün e, hiç parayla halledilemeyecek bir şekilde kendi arabasıyla tamircileri aldı, geldi. Gerekli malzemelerin ben zaten kendim de tamircilik yaptığım için hani e, zarar gören yerleri bir şekilde anlattım. Oradan malzeme alıp geldiler. Yolda arabayı toparladık. Ama Niyazi abim gerçekten çok çok faydası oldu bana. Niyazi Kılınç abime buradan çok çok selamlarımı gönderiyorum. Üstüne basarak söylüyorum. Kendi arabası olsa belki o kadar uğraşmazdı. Yani ben bunu gerçekten içten söylüyorum. O yüzden de arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum.
İşinizi yaparken dört dörtlük yapın ve her zaman her yerde dostlar edinin. Çünkü dostluk bu tür günler için gerçekten lazım oluyor. Ee, dostluğun anlamını bu tür günlerde anlıyorsunuz. Ee, çok şükür arkadaşlar, hani dediğim gibi ben burada anlatıyorum, bir teker çıkması diye bahsediyoruz ama araç çift katlı, havaleli, üstünde de zaten araçlar birisi alt katta birisi üst kattaydı ve araçlar da ağır araçlar. Birisi e, Audi R S beş, birisi e, şey Mercedes S üç yüz elli. Dediğim gibi çok şükür kazasız belasız atlattık ama inanın ben hayatım boyunca bu kadar korkmamıştım. Ee, bir de ben mesela seksen kilometre hızla gidiyorum diye bazen TikTok'ta da bahsediyorum. Ee, bazen meslektaşlarımız beni yolda görüp de söylüyor ya abi çok yavaş gidiyorsun filan diye. Ya şimdi arkadaşlar ticari aracın şakası olmuyor. Belki ben burada yüz yüz yirmi kilometre hızlarda olsaydım inanın o araba toparlanacak gibi değildi. Belki toparlayamayacaktım. Şimdi seksen kilometrede bir aracı kontrol etmek ayrı bir şey, ticari araç üzerinden değerlendiriyorum. yüz kilometrede, yüz yirmi kilometrede o aracı kontrol edebilmek çok farklı bir şey. Belki e, hani seksende de illa e, kaza olmaz veyahut da devirmezsin demiyorum ama hani siz olabildiğince minimuma indiriyorsunuz kazanın olma ihtimalini. Yani ben yok arada bir işte hızlı gitsek şöyle olsa böyle olsa, arkadaşlar deniz bir kere yanar. O denizin bir kere yandığına denk gelirseniz ah vah edersiniz ve sonu gerçekten böyle e, güzel bir şekilde atlatamayacağınız bir şeye denk gelebilirsiniz. Bugün dediğim gibi ilk defa bir sıkıntımı sizinle paylaşıyorum. Ee, daha önceden de başıma gelen birkaç şeyi değinmek istiyorum ki hani bizim başımıza gelmiş sizin başınıza gelmeden önlemini alabilirsiniz diye. Arkadaşlar şimdi ben özellikle dikkat ettim. TikTok ve YouTube'da bazen görüyorum. Bazı Iveco Daily hani gerçekten kullanmışlar mı bilmiyorum ama Iveco Daily kullanıcısı olduklarını belirterekten Iveco Daily'nin freninden hiç memnun olmadığını söyleyen arkadaşlar oluyor. Şimdi benim bundan önceki aracım e, tekliydi biliyorsunuz. Arkaya da ikili römork takıyordum. Yani toplamda üç araç taşıyordu. O araç kamyonet ruhsatlıydı. Yani ben ona altı yüz elli bin kilometre bindim. Iveco Daily'nin frenini ben kendi şahsıma çok çok başarılı buluyorum. Hani freninden yana gerçekten e, çok memnunum. Lakin şunu üstüne basarak söylüyorum. Bunu tecrübelerimle o altı yüz elli bin kilometre bu araçta da yaklaşık şu an kontağımı açayım. yüz otuz bir bin kilometreye gelmiş. Ben bu aracı altmış dört bin kilometrede aldım. Yani e, Bu araçta da altmış beş altmış altı bin kilometrelik bir tecrübem oldu. Iveco Daily sarı kutu beşerin haricinde kesinlikle ve kesinlikle balata kullanmayın. Ayrıca şimdi bu araçta yardımcı fren sistemi yok. Egzoz freni, roterdar, e, gibi yardımcı bir fren sistemi olmadığı için dört tekerinizin balatasını aynı gün kesinlikle ve kesinlikle değiştirmeyin. Çünkü bilindiği üzere balatanın disk yüzeyine alışma süresi vardır arkadaşlar. Bu balatayla disk yüzeyi birbirine tamamen alışması hani e, freni kullanımınıza bağlı olaraktan beş bin kilometreye kadar bazen sürebiliyor. O yüzden dediğim gibi sarı kutu beşerin haricinde kesinlikle ve kesinlikle balata kullanmayın. Benim bundan önce başıma gelen bir şeyi daha bahsetmek istiyorum. Sarı kutu beşeri ben tamircim zaten, benim biliyor, samimi de bir arkadaşım. Diyorum ki benim arabama sarı kutu beşerin haricinde kesinlikle ve kesinlikle balata takmayın. Neyse o gün e, daha öncesinde balata hiç değişmemiştim bu arabada. E, yetmiş bin kilometre yaptım. Ben aldığımda zaten aracın balatalarını kontrol etmiştim. Yarımın az bir şey üstündeydi. Yani o balatayla, yarımın az bir şey üstünde olan balatayla yetmiş bin kilometre yaptım. Çünkü ben çok fren kullanmayan birisiyim. Hız sabitleyicimi açarım seksenle. E, virajlarda da ortalama genelde seksenle yine gidiyorum. Yani freni çok kullanmıyorum. İnişlerde düşük vitesle iniyorum. Yine o, normal bir şoföre göre yine fren pek kullanmıyorum. Hatta bazen araçları takip ediyorum. Bir bakıyorum altında hatchback bir otomobil veya normal sedan bir otomobil. Aynı hızla gidiyoruz. Ben onun arkasındayım. Fren lambası sürekli yanıp sönüyor ve ben bir kere bile frene basmamışım. Benim üstümde tonaj var. Dört tane araba var. Adam bakıyorum sürekli frene basıyor. Ama ben fren kullanmıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir sigara almaya gittim bakkala. Geldiğimde balatalar takılmıştı. Sadece arka balatalar değişecekti. Balataları değiştik. İşte ondan sonra bir geldim. Orada başka bir kutu var. Hani başka bir balata kutusu var. Dedim ki sarı kutu beşeri takacaktın. Ya abi dedi bulamadım. Ya dedim ben üç dakika bakkala gittim. Sen ne ara bu sanayi dolandın? Her neyse dedi bu daha iyi. Ee, balata, bu balata daha iyi. Daha e, uzun ömürlü olur. Daha da güzel fren tutar dedi. Neyse arkadaşlar ben balatayı taktıktan yedi bin beş yüz yani sekiz bini bulmamıştı. yedi bin beş yüz kilometre civarlarında bir yol yaptım.
Pozantı'ya geliyordum. Pozantı'ya gelmeden Ulukışla'da frende bir tuhaflık gördüm. Sadece bir kereliğine bir baktım frende bir boşlama oldu. Hani inişi iniyordum. Ee, biliyorsunuz Ulukışla'dan Pozantı'ya doğru otobandan gelirken on iki on üç tane tünel geçiyorsunuz. Bu tünellerde de altıncı vitese bile taksanız araba akıyor. Ne gaz veriyorsunuz ne frene basıyorsunuz. Araba kendi kendine akıyor. Yani bir on beş kilometre falan frensiz geliyorsunuz. Bir ara freni bastım. Hani uzun süre fren yapmadığımdan mı neyse baktım frende bir tuhaflık var. Hafif bir boş var yani bu, sanki fren boşalacak gibi hissettim. Arabayı dörtlülerini açtım. Tabii freni pompaladıktan sonra yerine geldi. Arabanın dörtlülerini açtım. Sağa doğru yanaştım. Hani ben fren merkezinden kaçırdı diye şüphelendim. İndiğimde hiçbir tekerde yağ görmedim. Ondan sonra ikinci ihtimal, e, biliyorsunuz fren merkezinde sero vardır. Sero'ya giden e, vakum hortumlarını kontrol ettim. Onlarda da bir sıkıntı görmedim. Neyse frene de tekrardan baktığımda bir problem yoktu. Pozantıya çıktım ama pozantıyı inmeden frende bir tuhaflık olduğunu gördüğüm için pozantıya inmeden hızımı iyice düşürdüm. yirmi otuz tekrardan frene baktığımda fren yine yoktu. Bu kez arabayı dörtlüleri açıp kenara çektim. Freni bir kontrol ettim. Sol arka teker yağ bırakmış. Ustamı aradım. Saat gecenin ikisiydi. Ustamı aradım. Balatalar mı bitti diyedim. Çünkü merkezin yağ kaçırması imkansız bir şey. Hortuma girdim baktım. Hortumda bir sıkıntı yok. Yırtık falan yok. Merkezden gelmiş. Yok dedi, balatanın bitmesi imkansız bir şeydir. Sen de zaten dedi, fren kullanmıyorsun, balata bitmez. Neyse arkadaşlar, o freni hortumdan, şimdi ben tamircilik yaptığım için e, rekorla hortumun birleştiği yerden bir tekeri iptal ettim. Sol arka tekeri iptal ettim kendim. Gece hani tamirci çağırmak istemedim. Bir tekeri iptal ederekten Adana'ya kadar gittim. Adana'da balataları söktüğümüzde balata tamamen bitmiş ve aradan düşmüş. Hiçbir şekilde ses yapmadı. Normalde balata bitmeye yakın çıs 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 ses yapar. Ama hiçbir şekilde ses yapmadı. Hani balatanın sekiz binde bende bitmesi imkansız bir şey. Ee, ondan da hiç balata da aklıma gelmedi. Yani orada balata bitmişti. Dediğim gibi sarı kutu beşerin haricinde ben hiçbir balatayı Dali'de beğenemedim. Yani ben kaç kere taktılarsa hep ustalar bize bilmişlik yapıyor. Takıyorlar, bir bakıyorum problem yaşıyorum. Ve ustalarımıza şunu lütfen Akıllarının bir yerine yazsınlar. Ya siz ustalıkta bizden iyi olabilirsiniz. Buna diyecek bir şey yok, sıkıntı yok. Ama şoför size bir şeyi ısrar ediyorsa, illa bana şu malzemeyi kullan diyorsa lütfen şoförü dinleyin. Çünkü ya şimdi sen e, servissin, Iveco'nun servisisin diyelim. Yetkili servis de olsan, özel servis de olsan. Ya hangi gün evine veyahut da bir yola Iveco Daily ile gittin? Biz her gün bu arabanın üstündeyiz. Bu araba ne ister, ne istemez senden iyi biliriz. Çünkü bu arabayı biz kullanıyoruz. Dediğim gibi adama ısrar ediyorum ya sarı kutu beşer tak ya. Benim parasını da ben veriyorum. Sarı kutu beşerin haricinde takma diyorum. Adam yok bu daha iyi diyor. Aynı şekilde kamyonet ruhsatlı aracımda da bir şey bir kere denk geldi arkadaşlar. Yine sarı kutu beşerin haricinde bir balata taktılar. Dört tekerin balatasını niye diyorum aynı gün değişmeyin? O gün ben dört teker balatasını tamircinin ısrarı yüzünden değişmek zorunda kaldım. Birisi böyle yarımdan az bir şey eksikti. Birisi de bitmek üzereydi. O biteni dedim değiş. Diğerini de dedim bu alışsın ondan sonra ben değişirim. Zaten bu balatalarla bende rahat yirmi yirmi beş bin yapar. Yok illa bunu da değişelim. Değişti, sarı kutu beşer yok dedi. Ben de yetkili serviste çalışmışım. O yüzden de ben orijinal balata takarım. Orijinal dediği balata gittim. Şimdi bir de arkadaşlar balatayı taktığınızda iniş belli bir inişte bilinçli şekilde, hani bilinçsiz olduğunda farkında olmadan büyük bir kazaya gidebilirsiniz diye bilinçli bir şekilde bir kere fren balatalarınızı yakın, üstündeki mum gitsin. Ondan sonra fren düzene biniyor. Orada mesela yine frenler ısındı, dört teker birden frenin boşaldığını gördüm. Çok şükür hani bir sıkıntı yaşamadım ama e, diyorum ya ben temkinli gittiğim için, hani bunu öncesinde fark ettiğim için çok şükür bir sıkıntı yaşamadım. Ama bu sıkıntı yaşamayacağım anlamına da gelmiyor. Sizden ricam tamirci arkadaşlar özellikle dört tekerin balatasını aynı gün kesinlikle ve kesinlikle değiştirmeyin. Ha mecbur kalmıştır o gün değişiyorsanız adama söyleyin. Bu, bu birkaç gün yani üç beş bin kilometre freninizde dikkat edin. Ee, Iveco Daily'de dediğim gibi ben frenden yana hiçbir problem yaşamadım. Sadece ve sadece size söylemek istediğim sarı kutu beşerin haricinde fren balatası kullanmayın. Ondan sonra inşallah bir sıkıntı yaşamazsınız. İnişlerde de düşük vitesle inin. Çünkü bu araçta dediğim gibi yardımcı bir fren sistemi yok. Ona göre davranın. Ve lütfen ama lütfen şoförün söylediklerine kulak verin. Ya şoför şunu yapma diyorsa yapma. Bunu yap diyorsa illa bunu tak diyorsa bunu tak. Yani illaki diretmeyin şoföre. Birçoğunuzun bildiği gibi ben sıradanlığı sevmiyorum. Hani sıradan e, projeler yapmıyorum. Her zaman farklı projeler yapıyorum. Bundan önceki aracım zaten Türkiye'de bir ilk olmuştu. O araçtan yurt dışında vardı. E, bunu da dünyada bir ilki gerçekleştirmek istedim. E, araca çift yatak, işte çift katlı, e, römorklu bir şekilde. Zaten ilk yaptığımda aracı beşli olarak yaptım ama İstanbul'da trafikte çok problem oluyordu. Bazen şehir içine bizi koymak zorunda kalıyorlar. E, o yüzden İstanbul'da çok problem olduğu için aracı tekrardan e, römorkunu kısaltarak dörtlü bir şekilde kullanmaya başladım. Şimdi araç da sıra dışı olunca hani e, videoya özellikle ilk defa denk gelenler o nasıl adam yapmış ya bu adam, işte millet tekliyle gidemiyor, bu adam dört tane birden taşıyor gibisinden hani istemeden de olsa nazara gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden demem o ki lütfen videolara denk geldiğinizde bir maşallah çekerseniz ya bir dua ederseniz seviniriz. Şimdi araç farklı olduğu için hani ben bazen çok e, eleştiriye de maruz kalıyorum. Veya işte bu araçtan olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz diye yorum yapanlara da denk geliyorum. O yüzden ben zaten normalde e, kapıya bir yazı yazmışım. İşini iyi yapmak paranın karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır diye. Yani şimdi benim kendi kendimi bildim bileli benim bir huyum var. Bir işi ya hiç yapmam ya da o işin en kralını yapmaya çalışırım. Yani işimde çok titizim. Ama bu eleştirileri de ben yine e, dikkate alıyorum. Nasıl alıyorum? Şimdi şöyle adam bakıyorum, yoruma bakıyorum. Zerre kadar bilgisi yok. Ondan bile ben kendime pay çıkarırım. Çünkü niye? Ya bu adam mesela diyor ya, yok işte bu böyle olmaz, şöyle olur, bilmem ne, e, bu tutmaz gibisinden, hani sıradanlığa alışmış adam sürekli önüne geleni yedik, yediği için, hani farklı bir şey aramadığı için e, ona bu proje çok farklı, çok korkulacak bir şey gibi gelebiliyor. Zaten bu araç tonajı aşmıyor. Sürekli kantarlardan resmi olarak geçiyor. Yani tonajı aşmadığımız için de bir problem olmuyor yani. Çok şükür. Hani diğer aracıma da olmaz dediler. altı yüz elli bin kilometre yol yaptım. Tabii ben bu eleştirileri kendimi bir avantaj olarak çeviriyorum. Nasıl? Şimdi ben o zaman on dikkat ediyorsam yirmi dikkat ediyorum. Çünkü ben o araçla altı yüz elli bin kilometre yaptım. altı yüz elli bin kilometrenin sonuna kadar da olmaz diyenler yine olmaz diyordu. Yani bunu bir şekilde onların taş beynine koyamıyorsun. O yüzden de başınıza gelebilecek en ufaktan hatada, kazada, hani normal biliyorsunuz trafikte otomobiller de kaza yapıyor. Yani normal sıradan dört dörtlük lüks araçlar da kaza yapıyor. Yani kaza yapmaz diye bir şey yok. Ama Bu, bu araç bir kazaya karıştığında, en ufaktan bir kazaya karışsın, hemen yayılır. Biz de, demiştik, işte ben demiştim tutmaz. Yani demez bu adam o kadar gitti geldi, sağlam gitti, şöyle oldu, böyle oldu, bu adam bu kadar güzel iş yapıyor demez. Biz demiştik diyecek. O yüzden ben zaten aracı kullanırken kimsenin dikkat etmeyeceği kadar kurallara riayet ediyorum. Benim mesela e, belki izleyen polis arkadaşlarımız da vardır. İstediğim obestadan baksın, benim bir dakika bile emniyet kemersiz yol aldığımı göremezler. Yani kırmızı ışık ihlali, hani e, atıyorum o anda böyle tam ışığı hesaplamışsındır, son ana denk gelmiştir, duramayacak bir mesafedesindir. Hani kesinlikle kırmızı ışığa falan işte diğer kurallara riayet ediyorum. Benim aracımda özel amaçlı olduğu için takograf yok. Takomu bile normalde benim aracım hız limitleri doksan beşe kadar izin veriyor bazı yollarda. Ama ben yine de seksen kilometre hızı geçmiyorum. Benim en baba yaptığım hız doksan. Tabi bazen inişlerde hani bırakıyoruz arabayı. Freni çok kullanmamak adına. yüz yüz on en baba geldiği hız inişlerde dediğim gibi. Onda da hani freni çok ısıtmamak için vitese takıyorum. Atıyorum dörde takıyorum. yüz yirmiye geldiğinde bir kere fren yapıyorum. yetmişlere düşürüyorum. Tekrardan, yani yüz yirmi değil de yüz yüz on geldiğinde tekrardan fren yapıyorum. Yani o da freni dediğim gibi ısıtmamak için. Yani kurallara sonuna kadar riayet ediyorum. Ve yüklemelerimde arkadaşlar, hatta beni görenler sürekli söylüyor. Ya abi diyor, bu kadar da milimetrik yüklemesen olmaz mı? Ya şimdi deniz bir kere yanar. Ya bir kaza esnasında e, o aracın üstündeki yükün bile e, şeyi olur. Hani size e, dezavantajı da olur, e, şey avantajı da olabilir. O yüzden yüklemelerimi bile milimetrik hesaplıyorum. Zaten bizim araçta e, bilirsiniz e, çoklu araçlarda genelde baklava dilim kullanırlar sacda. Delikli saç kullanıyoruz. O delikli sacdan zaten aracın yüklendiği hiza e, bir kere mesela rampaya ön tekerleri bindiriyorum. Ondan sonra o aracın dingil genişliğinden oraya bakıyorum. Hani baklalardan hesaplıyorum. Zaten tek bir tarafa baktığında mesela yüklerken şoför camından kafanı çıkarıp ön tekere baktığında orayı zaten tamamen dört tekeri de hizalamış oluyorsun. E, o baklava dilimlerinden dolayı. Özellikle ben mesela spanzetlerde de sanayide satılan spanzetten benim aldığım tek bir tane spanzet yirmi tane alır. Yani Avrupa spanzet kullanıyorum. Ters diş, çift tırnak ve uzun spanzet. Yani e, Piyasanın belki çoğunda bu spanzetlerden yok ve her araca bir sol arka tekerden attıysam bir tane de sağ ön tekerden atarım. Ki çaprazdan bağlamış olayım. Yani en kötü ihtimali bile değerlendiriyorum. Mesela diyelim ki Allah korusun araba yan yattı. O araba kasa kırılmadığı sürece aracın üstünden ayrılmaz. Zaten benim bağlama sistemim genelde hep çalışır yürür araç yüklediğim için tekerde daire şeklinde dolayarak sar- sarıyorum. Ee, orada zaten o, o şekilde bağlamanız için toplamda bir tane spanzetin üstünde, e, iki tane de halatın üstünde e, kanca kullanmanız lazım. Çift kanca dediğimiz sistemle bağlıyorum. Ee, çok şükür hani o araba mesela ben teker çıktığında size anlattım ama çok basit anlattım. Şimdi orada araba devril, devrildi devrilecekti yani. Çok zor kurtardım. Orada bile arabalar milim oynamadı. Hani spanzetleri bir kontrol etmeye bile gerek kalmadı. Yani dediğim gibi bu tür durumlara çok çok dikkat etmelisin. Bu, bu arada Niyazi Kılınç abime tekrar tekrar kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Gerçekten o gün benim için çok uğraştı. Üstüne basarak ve altını çizerek söylüyorum. Kendi arabası olsaydı, ben bunu gerçekten gönülden söylüyorum. Kendi arabası olsaydı o kadar uğraşmazdı. Ee, eline koluna emeğine sağlık abim. Seviliyorsun. Rabbim sana bu tür e, en hafiften kazalar bile göstermesin. Rabbim cümlemizi esirgesin. Rabbim cümlemize helal bol rızık nasip etsin. Hayırlı işler, hayırlı günler. Hoşça kalın. İyi seyirler.